Yok mu abicim?
Bildiğim bütün çarları biliyorum abi ben. Bunu da biliyorum.
<laughs> Bildiğim bütün çarları
Bildiğim bütün çarları biliyorum abi.
Oyundaki Oyundaki bütün çarları biliyorum.
Türkçe eksi bir amına.
Ya bilmiyor olabilir miyim amına koyayım ya?
Sana itimatım kalmadı ya Çimpe.
Ya bana itimatınız var mı? Hiç yoktu ki ya.
İtimat.
TRH geliyor galiba.
Beyler siktiler.
Ya beyler.
Oğlum kim o? Çimpi var ya.
Hoş geldin.
Bir can ha.
Soruyorum ya.
Kayo bir can.
Sana arkandayım dostum.
Sıkacağım her
Görüş sağlıyorum.
Bekle, bekle kör.
Vurun artık şunu Allah rızası için.
Bir düşman kaldı.
Adam ölmüyor lan.
Bitti bitti.
Oğlum ne oldu? Bir de öldü.
Helal.
Beyler.
Amına koyayım ya.
Ferit. Övgümü alayım. Hemen şu an.
Adam bir de öldü kanka.
Ne övgüsü ne övgüsü.
Yok mu abi?
Övgü ne abi şu an? Ne istiyorsun?
Hayat kurtardım abi. Burada hayat kurtardım iki tane ya.
Ne yaptın? Kimi vurdun?
Ya tamam abi bir şey yapmadım ya.
Bir şey yapmadı. O adamı sakat bırakan benim zaten.
Neyse.
Bir headshot, bir body shot.
O adam asla sakat değildi de.
Of of of.
Ya ben bıktım ya bu adamın kendini övmesinden ve bu kadar boş övmesinden ya. Gören de biz kim yaptığını sanacak ya.
Kanka gitmeyin lütfen.
Allah kahretsin ya.
Allah aşkına A'ya gitmeyin. Mid'e gelir misiniz?
Sakattır, kalbi sakat olmasın.
Gittik ki.
Stack varsa dönün kanka.
Uç bakalım.
Bak Cypher short'ta. Cypher short'ta.
Abi kay.
Bitti.
Kaynağı amına koyayım ya.
Jet bitti.
<laughs>
Short oynuyorum ben.
Bunu kullanamam.
Lan o vuruş şaka mıydı mesela?
Short sağda sağda ISO sağda.
Gören yok.
Flash atıyorum ona ISO.
Agri.
Spike yerinde.
ISO orospu çocuğu eşarplı oğlun arkandan geliyor.
tarıyorum.
Yarra yedik.
Sova nerede? Info var mı?
Omen midde.
Sova yok kanka.
Short gelir.
Sova Heaven.
Bir düşman kaldı.
20 vurdum.
Arka gelmeyecek mi?
Middeydi short gelir.
Short short.
Heaven heaven heaven.
Linkli. Yok abi short.
Seven ya. Ne oldu ya?
Heaven'da ben varım
Baktım ya bir de.
Taşak geçilecekse kapatalım kanka bilgisayarları ya.
Şunu vurun artık ne olur.
Ferit neye bakıyorsun abi?
Sen bir salaksın ya. Ne yapıyor abi? Şunu da vurun amını sikeceğim ya. Bir saattir Eren vurmuyor abi. Kapı kapalı bizde.
Ya bir şey diyeyim mi? Bak Ferit Ferit gününde ben
Abi ben makarayı anlamaya çalışıyorum.
Eski moda Ama ne varsa
dahil oluyorum abi olaya şimdi.
Kanka bak Ferit'in troll gününe denk gelirse
eskilerde var.
Abicim sen salak mısın ya?
yarrağı yeriz bu arada büyük.
Heaven'da arkadaşım var. Heaven'da arkadaşım var amına koyayım. Ben Heaven diye info veriyorum, sen bakıyorsun. Hani hiçbir sorgulama yok beyninde amına koyayım.
Ya İnandım sana, inandım, güvendim lan.
Bana itimatın var mı ya şimdi?
Eren arkadaşım. Eren arkadaşım.
İtimatım var amına koyayım ya.
Flash flash atacağım.
Eren Şerif versene.
2 artı 2'ye 4 dese inanmam ki.
Eren Şerif versene.
Söylemeden anladım.
Ferit Bey, reveal atar
Efendim?
Kanka bak çok bir kaos gürültü
mısınız acaba?
Atarım, atarım.
kirliliği oldu sikeceğim ha. Ne oluyor?
Teşekkür ederim.
Çam ağacına atıyorum.
Attım çam ağacına.
Ha yaşa.
Görüş sağlıyorum.
Sen yılbaşı ağacı aldın mı Ferit?
Alacağım. Yılbaşı ağacına galiba 10K vereceğim ya.
CT.
Oo yeah.
Büyük rol ya. Ananı sikeyim, ne yaptım?
Ne diyorsun lan şempanze?
Kanka gök kimse şempanze mi?
80 vurdum Sova'ya.
Çok iyisin. E kanka nickini öyle.
Kanka canımı sıktın şu an.
Tamam
Köşe kurdum.
Sova X80.
çimpi diyorum. Çimpi yanındayım kuzenim.
Spectrum var ha bak. Coşmayın.
Abi çık ya yani.
Market var.
Coşmayın. Drone'um var.
Ha kanka.
CT KO CT'de.
Mori geldi. Mori geldi.
Bir canım abi. Ben bir canım.
Drone'ladım ben. Markladım KO'yu. Şeyden vurabilirsiniz belki.
Kanka flash aşırı iyiydi, şakam yok.
Flash nasıldı ama?
Hepsi kör.
Körüm lane geliyor.
Geldi lane.
Full
Bot lane
Lane çıktı.
körüm, full körüm, full körüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim geliyor.
Ananı be.
Peki.
Vay be çimpi.
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu abi, ne güldün yine? Ya yine gülmüş olabilirsin ya.
Ne oldu?
Sinirlendim şu an amına koyayım ya.
Çimpiyi tarif ediyorum. Şimdi bak böyleydi bu.
Titrekeyim abi.
Ya bunu MD'lerle yapsa övüyordunuz abi, inanamıyorum ya.
Hayır, ilk ikisini zaten oturup taradın. Üçüncüyü de swinglesene amına koyayım ya.
Ben orada olduğunun infosu yoktu ki, sağımdaydı adam öyle. Ben ona pref attım.
Lan bombayı şey attı, defuse atan değil miydi o zaten?
Duymadım ki abi, sağımdan duymuyorum ki.
A'ya flash atayım mı gireceksin?
Haklı.
O inanılmaz bir şey ya.
Beyne verdim, beyne verdim, yürü. Bak jet smoke attı, kaçtı görüyor musun? Sami sen ne?
Aç aç aç.
Ye onu. Heaven var.
Ya 10 HP kaldım. Outlaw kere ananı sikeyim seni ya.
Headshot attı kanka bana.
Diyecek yine pikleyecek.
Flash atacak, flash.
Kanka geldim, geldim ya.
Short da var, short da var.
Spike A'da düştü.
Aldım bombayı.
Benim altlar galiba. Körüm.
Short içeride var.
Heaven çıkmaya yelteniyor.
Ölüyorum amına koyayım, ölüyorum.
Görüm. Heaven alt galiba. Onun sikeyim.
Abi sakin bakayım.
Short var, short var.
Heaven, heaven, heaven.
Vurmadım mı?
Heaven ve short.
Short'una bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Solda.
Short.
Solda mı?
Daha değil.
Oradaydı.
Bakıyorum abi. Heaven gelirse ölüyüz bu arada.
Drone'layacağım sonra.
Spike yerinde.
TP'ler ha.
Short smoke atıyorum.
Uç bakalım.
Heaven dikkat.
Yok Heaven.
Okey. Short smoke bakıyorum. Heaven'dayım abi ben. Kapalı oyna istersen. 10 HP oynuyor.
Eren Heaven'a yürür lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Short çıktı. Nice.
Helal. Tebrik ederim.
Aha.
Çok iyisin be abi.
Aha.
Çok kötü sıçtım ben var ya. Görüldü mü benim sıçışım?
Ben izledim.
Ne yaptın lan?
Vallahi ben de gördüm.
Çocuğun omzuna taradım abi, üstüne doğru.
Guys, B ultim var. Cypher'ın trapleri çalışmayacak. Bence rahat gireriz. Gerçi ulti kullanmaya gerek yok ki.
Güzel kol çimpi.
Neyse.
Bence kullanalım yine de.
Harbi mi Ferit? Kullanmayacağım.
Evet, geldik.
Kullanayım mı lan? Alırız bence. Adamlar full eco lan.
Abi bir adet drop'un var mı bana zorlasan? Utana sıkıla bir tane.
Var. Bir tane şok oku az atarım.
Eyvallah.
Tamam, teşekkür ederim. Flash atıyorum tamam. Öyle.
Site oklarım.
Market smoke'lu. Nasıl ya?
Yere çıktı lane'den.
Yok mu orada burada?
Oğlum sin... Erol kere anasını sikeyim ya.
Drone'luyum.
Ulti atayım mı buna?
At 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 at.
Site'da. Ağzıma attı herif.
Tek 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 tek.
Şunu tuşlayalım vuralım.
Gir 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 gir.
Bir can.
İnanamıyorum.
Spike B'de Ucuzcu.
Jet. Ya kim nasıl
İşte bundan ultiyi açtırdım.
Çimpi çık vur işte, hala flash milaş atıyorsun hava yani sonra da kızdı da kız, ne yaptın orada abi?
Adam ilk Yine mi ben?
Ne yaptın orada abi? Vuramadın adamı yani. Bir saat uğraştık ya.
Ya.
Gene trade'ini almak zorunda kaldım ya. Bir de 118 vurmuşum. Allah seni kahretsin ya.
Ya huysuz dedem gibisin aynı. Birebir aynısın.
Bizimkiler nasıl öldü ayrıca ya?
Beni kör vurdu.
Koştum direkt.
Kardeşim sova. Müthiş ya.
Bir tane daha atıyorum aynı flash'tan kanka, yine vurursa talihsizdir.
Yok.
Ultim
Market smoke'lu.
CT sağda.
Ya kanka.
Bir canım var.
Marklanmak istemiyorum artık ya.
Side boş galiba.
Evet boş.
Boş boş boş.
Marketi kapatıyorum.
Hayır!
Spike B'de
Ne oluyor? CT çıktı. Buna koyaydım.
Vuruyorum ben.
Susun. Susun. Ne olur konuşmayın, ne olur.
Helal lan Sami.
Çok iyisin.
Gel beni de vur amına koyayım. Evet oğlum osur.
Evet oğlum.
Baş
Evet oğlum.
Saamtwo.
Ferit.
Ya 10 saniye önce Çimpi'yi izledim. Sami'ye geçince var ya eşekten inip ata bindim ya.
Ya hadi ya işine bak.
Bak tam olarak eşekten inip ata bindim.
Hadi işte bak. Yani
Sen onu nasıl vuramadın? Niye konuşmayayım abi onu? Önündeki adam ya, vur onu da ya. Ya önünde la adam şu sana bakmıyor ya.
O abi işte beceremedim. Bazen olur.
Hadi tezgahı kuralım.
Yakın flash veriyorum.
Hiç yaşamadım deme.
Ver kanka ver.
Hiç yaşamadım hayatımda.
Çekilin yolumdan.
Yani <laughs> mümkün böyle bir şey ya.
Anlıyorum.
Uç bakalım.
Güzel. Kaya short'ta mı muhtemelen? Site olmayabilir.
Kırdım trap'i. Öldüm ama. Bir daha kırdım.
Ok ok.
Nerede?
Artık gücünüz yok. Oynayacaklar.
Heaven kanka.
Kaya.
Heaven pushluyor pushluyor pushluyor.
Heaven alt.
Sağda.
Vurmayın abi bunu.
Ayakta kalan son.
120 abi.
Uyu kardeşim.
Jet 120. Kaya öyle aldım burayı.
3000 MTC.
Bir düşman kaldı.
1 1 ya.
Bir HP.
NT.
Üf ya.
17 vurmuş.
120 idi. 120 artı 17 kaç yapıyor?
Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor. Bundan faydalanalım.
Vay amına.
Sikeyim ya.
Gram canları antaldı. Pezo.
Para da yok.
Atamıyorum.
Telefero. Oğlum mikrofonu yok mu lan?
Var konuşuyorum.
Ha,
İlk defa duydum.
Konuştuğunu duyduysam orospu çocuğum ben.
Yemin
Bir tane benden şerif istedin.
Görüş sağlıyorum.
Vallahi ben konuşuyordum.
Öyle yalandan ha. Ölmeyin diye abi.
Kırmayın abi. Okey tamam.
Kanka reveal'ları bir 2 saniye algılama süremiz var. Ben onu fark ettim.
Tamam.
Buradan.
Short omen.
Yük kalmadı. Buradan. Kanka trap var. Samo şurada bir yerde trap var. Biliyorum.
Eren flash'ın var mı?
Yok kanka maalesef.
Cypher heal var mı?
Yok.
Ama ben de bu arada nasıl yapayım?
Kanka, ananın amı neyi gördün?
Up mid, up mid, up mid.
Helal.
Ortada düştü.
Allah Allah. Ben giriyorum markete ya oyna.
Trap var Trap var bir yerde.
Market smoke içi.
Trap attığı yere bak amına.
Ortada birden fazla.
Market.
Tam kafadan.
Biri CT tarafı.
Biri up mid.
Oğlum nerede bu Cypher kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak.
Spike ortada düştü.
B'de Tamam ultimi açayım. Trapsiz girelim şu sayda. Hadi.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Hiçbir utilim yok desem kızar mısınız? Bir tane smoke var.
Tamam,
Guardian oynayıp double smoke alayım ya.
Tamam al değişelim istiyorsan.
Yo yo kanka da öylesin ama.
Ben oynarım ama ona da alırım entry.
Sen bambaşka bir adamsın da işte. Flash istiyor mu early'e?
Ultimi atayım ya.
Kanka bakmıyor gibi bir shift başlayalım.
Yakına.
Atma Eren.
Kaya ultisiyle gideceksiniz zaten ya. Önden yolda şeyi. Çimpiyi. Ölürse kaldırırsınız.
Reveal'ı kırın ne olur.
Atamıyorum. CT smoke atamıyorum. Yedim.
Oynayalım artık, yapacak bir şey yok.
O ne demek kanka?
CT smoke bir saniye.
Alabileceğim mi?
Market öldü. Tipi main'e tipi var.
Main attı, main attı TP'yi.
Bir düşman kaldı.
Smoke smoke smoke. 136. Nice.
Nice.
Kanka knife yedim ya, çimpi atamadım CT smoke.
Yapıyoruz.
Bu round bir chill oynayalım mı? Bir aranalım sağda solda.
Evet, yavaş oynayalım ya. <clears throat> Abi senin ultiler hönkürtüyor. Abi orada alan açtık takım arkadaşımıza. Benim ultiden kaçarken arkadaşım öldürdü amına koyayım.
Doğru. O ulti atılmasaydı CT atamazdı.
CT pick attı.
Net söylüyorum.
Bu kadar dar bakmayın ya şu oyuna.
Atma bir şey. Bekle.
Main push var.
B push mu lan?
Evet oldum ben, rahat ol abi. Ya önce beni vurması lazım.
Short hold, short hold kal.
Short
İso kamera var
Yaklaşıyorum.
bakıyorum.
mı? Şuraya atsana.
Var, atıyorum. Yakında yok.
Eren bombayı aldım.
Aman burada, Garden'da.
Oğlum.
Alıp geliyorum abi. BB'nin Mamor vardı ama yakın.
Ferit A2 galiba ama.
Dur bakayım, tamam. Bir tane mid. Beni gör.
Yapma.
Beni gör.
Aynen bakacağım şimdi.
Bana bak,
Garden, Garden.
Dön.
bana bak.
Okey.
Dön beni gör dön.
B'ye mi?
Aha.
Okey.
Heaven'da pikledi ya.
Bu biriyle daha pushladı da diğeri kim bilmiyorum. Main'de bir yerde galiba şimdi.
A'yı mı vurayım?
120.
Burada.
120. Bir can sayfa.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Abi yerleşiyorum, B'ye kuracağım ya. Sikerim. Kafayı yedim ama.
Ama açacak diye vurmayı denedim amına koyayım ya. Sayfa bir can.
Bana flash attı. Piklerim burayı gel.
Okey. Geliyorum abi.
Helal lan.
Tamam pikleme pikleme.
Temizlendi.
One more.
One more. Tamam sağ olun.
İleriyi tarıyorum.
Marketi kapatsak çok keyifli olur aslında ama. Smoke
CT smoke.
Yok imkanı yok.
atayım mı market?
CT smoke. CT smoke.
Çok ok.
Market bitecek.
Bak.
Hero.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bir can, bir can.
Tek tabanca.
Nice lan.
Nice lan.
Helal. Çok iyi oğlum.
Çok iyisin lan sen.
Helal.
Helal sana.
Eyvallah.
Helal Eren.
Eyvallah eyvallah güzel.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar.
Oynuyor ya bu çocuk.
İşte o an saldıracağız.
Atarım bro. Eyvallah good. ISO iste kanka.
İstedim.
Eren orada bir can infosu peki özgüveni verdim vermedim. Doğruyu söyle.
Nasıl verdi biliyor musun kanka?
İlaç gibi geldi ya o info.
İlahi güç geldi yani şey ciğerlere doğru amına koyayım. Short smoke atıyorum, çıkacaksınız bir de.
Çıkacağım bir de. Şimdi bıraktım.
Attım kanka. ISO arada pushluyor, dikkat et bu arada.
Bakıyorum.
Ben shortunuzu antiyim, yürümek istiyorsanız.
Şuraya flash atsana.
İleriyi tarıyorum.
O ne amına?
Ok attım ok.
Buraya atayım. Aa.
B main iki tane pushladı. 2 B main var.
Pardon. Ben koştum abi. Nice. 2 B main ise main'e smoke atıp side gireriz ha. Attım main'e smoke.
Go go go. Fight'ta bir.
Kırdım.
Oğlum ne yedim ben ananı.
Oynuyorum
Diğeri side'a geçmiş.
Trap.
şimdi sen de.
Sizin ananızı trebinizi sikeyim.
Side öyle.
Burada.
Main de bir.
Aha.
Ona bir şöyle ok atayım.
Marketini kapatacağım abi, darlanacağız yoksa.
Sova orada.
Helal.
Nice one.
CT vardır.
CT var aynen.
Bir düşman kaldı.
Main.
Ne yapıyorsun ya?
Flash atıyorum.
Ay.
Nice.
İyi ki ölmedim ya.
Helal.
Ultim hazır.
Ya. 8 yaptık mı bitti bu iş.
Bu yarının son turu.
Selamlar, iyi yayınlar.
Ne lazımsa
Turan
Atarım yine.
alın.
Liberty saldınız. Saldık abi.
Ha, ben oynamıyorum.
Çimpi iste atayım
Bizimkiler de saldı gerçi.
Yo biz de saldık ya, bıraktık.
Fulum fulum. Her şey var.
Ferit şey arkaya kadar götürmedi lan bizi bu arada.
Götürmedi çünkü server dandikti. Server değişti falan bilmem ne. Sarmadı ya.
Ya bir daha bir Zerg olayı çok tatsızdı ya.
Rekabet olayı yoktu. Ya oyunun da eksiklikleri var. Yanlış yaptıkları şeyler var bence.
Hava çıkalım.
Öyle atıyorum flash main'e.
Atacağım mı?
Atmıyorum atmıyorum. Ananı sik. Atmayan elimi sikeyim.
Ya kanka.
İşi bitti.
One more.
Sova
Görüyorlar bombayı.
Main'e gidiyorum ben.
İki kişi vardı. İki.
Sami vuracak. Oynama bekle. Ölme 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 ölme.
Ayakta kalan son oyuncu.
50 vurdum ona da.
Bir düşman kaldı.
Yok yok, al site boş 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 site boş.
Unknown.
Yok.
Yeni girdim şu an.
Oğlum bence B'ye Kesin A'dadır amına koyayım.
Heaven olur, short olur,
Heaven olabilir şu an.
Vuralım ya.
dikkat et. Belki de hiç dönmemiştir, bilemiyorsun.
Site'de olsa beni vururdu ya.
Spike'ı yerleştirdim.
Cage'in varısı o.
Helal oğlum.
Aferin koçum.
Taret gibi bekliyor adamla ya. Burada ne iş ama.
Aferin koçum. Trabzonspor'un gururu amına koyayım.
Taraf değiştiriliyor.
Çok iyi, çok iyi.
Arayı bir anda kapatabilirler.
Flash aldım. Site'ları alırlarsa retake atabiliriz bak flash'ta. Pistolde easy oluyor.
Abi ne olur buraya bir kişi daha gelsin.
Suyum bitti.
Abi burada kavga var. Burada kavga çıkacak.
<laughs> Gelsin, ne olur.
Biri, bak ne olur biri gelsin bak. Beni alsınız Ferit'in yanından alın abi beni. Bak bu adamdan uzak tutun beni ya.
Şu geldim site'ı çimpiyi gördüm bakıştık amına koyayım.
Geldim.
Ben de sizin görünce bir nutkum tutuldu amına koyayım ya.
Tansiyonu düştü adamın.
Bize yorulmak yok.
Kamerayla bakıyorum abi, söyleyeceğim.
Bak bak koçum bak iyi.
Koçum ya Sami sen oradasın abi.
Trap attı bu arada, kimse yok onun dışında.
Mid amına koyayım mid. Yarrağı yarrağı yedim. Smoke falan lazım ya.
Atıyorum Sam.
Öldüm kanka.
NT yapacak hiçbir şeyim yok kanka. Abi short'a yine veriyorum ben ya.
Mid oynuyor.
Yani short görmedim ama.
Markete.
Short smoke'un güzelliğine bak sen sonra konuşalım.
Bok gibi smoke bu arada.
<laughs>
Geldi.
Al sana smoke. Al sana flash.
Bir can.
Hepsi kör.
Jet bir can. Jet bir can. 87. Nice oğlum. 21 vurmuşum buna.
Yardım edin bana short.
Geldim sen neyim?
Helal.
Öldü.
One more.
Spike A'da düştü.
Geldi. Helal.
Çok iyisin.
Main dikkat.
Main olur. Smoke
Onun da middeydi en son.
Bomba sizde. Bomba sizde.
Short'a bakıyorum.
Gelmiş.
Cypher gelmiş.
Sol yakın.
26.
Ayakta kalan son oyuncu.
İso arkamdan geliyor. İso arkamdan geliyor. Aynen.
Yarraydık ki. 67 ya.
Ne yaşandı amına koyayım bu round ya?
Tek tek çıktınız oğlum Cypher'a. Biri atlasa amına koyayım üzerine.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız. Bunu unutmayın.
Diğeri vuracak zaten.
Ama ben position değiştiriyordum.
Bir canım vardı ya.
Ben saylanmam.
Eren o smoke niye kötü biliyor musun? Çünkü buradan bakılmıyor
Niye abi?
Şurası.
oraya.
Nasıl atayım peki? Yani hiç mi atmayayım?
Yani tam o ucu şuraya gelecek şekilde
Şurası.
Ha, diple diyorsun sıfır.
atman lazım. Aynen sıfırlaman lazım.
Okey. Tamam, next time öyle atarım.
Pozisyon değişmek zorunda kaldım, o yüzden cover'ım kalmadı.
Okey.
Dikkat.
Okey, next'te öyle atacağım abi.
B'de bir kişi var.
Görüş sağlıyorum.
A var A.
A gibi. Main smoke verdim insta.
Görüldüler.
Yürürlerse.
Dur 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 dur, dönüyorlar lan.
Çıkmazlar da. Evet. Nice lan çünkü.
Bir tane daha.
Smoke var short'ta, pick atamıyor.
Tamam 55 vurdum Jet'e.
Tamam, güzel info. Jet'e arantıdayım ya. Damage vermeye çalışacağım.
Merdiven olabilir. Eren merdiven olabilir.
Bakıyor, bakacağım, yürüyeceğim. Mid görmüyorum beyler, sıfır.
Cypher B main'de.
A yok.
B main giriyor.
Oyun B galiba.
Hemen gidi gidi.
Geçti sadece.
Mid yok.
55 vurdum bir daha.
Üçü burada en az.
Jet girmiş oğlum yakına.
O ne ya?
Market market Eren önünde.
Helal Eren.
Bir de tekte.
Geliyorum oğlum.
<coughs>
Butonda biri.
Girmiyorum kapıyı, bekliyorum.
Ölme ölme, bekle.
Kanka K eksi 55.
Spike yerleştirildi.
Geldi.
Reload'dayım yine. Bir tane smoke var. Main'i atarım. Attım.
At.
Main yok galiba ama okey.
Attım ya yine de.
İleriyi tarıyorum.
Tamam.
Volka dikkat.
Sol yakına.
Burada dikkat.
Körüm, full körüm abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Main.
Ente.
Hepsi kaçmış sayfa ya. Evet, yoktu yani bak.
Evet.
Ben verecektim o
Olaya hold
Flash'ı main'den mi attı?
infoyu da. Yok yok. Main yoktu abi ya.
Yok, side'den sektirdi.
Üstte site'e geçmişti.
Şuraya bir yere sektirdi de nereye patlattı bilmiyorum.
Aha.
Bu Jet seviyor B-Link'e çıkmayı. Bir tane indireyim kafasına. Böyle başladım round'a.
Hadi kanka buyur. Yazsana sağ üstte saamtwo diye amına.
Abi C'siyle falan başlıyorlar bazen, dikkat et ya.
Okey. <clears throat>
Bura bura. Geldi bana.
Döndüm, smoke atıyorum insta.
Başladı.
Ascent.
Helal. Nice nice.
Çok iyi o.
Bir düşman kaldı.
Flashladım onu, flashladım. Siz koruyun yalnız.
Tertemiz.
Nice.
Hep birlikte başardık.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Yarram nereye geliyorsunuz amına koyayım?
<clears throat>
Top Reis'te mi diyorsun abi?
Anda saldırın. Seçenekleri kısıtlanınca
<laughs> O burun çekme, o burun çekme var ya amına koyayım konuştuktan
Top reis be. <laughs>
<laughs>
sonra. <laughs> Utan.
Dolduruyorum.
Beklenmedik bir şey yapacağım. Ferit görse söver öyle diyeyim.
Hadi buyurun, ne geliyor yine?
Çaktırmadan.
Main push geliyor salakta beyler.
Kimse yok.
Görüş sağlıyorum.
Yine A var.
Yine mi ya? Attım smoke ama.
Girdi.
Girdi mi abi?
Nice lan.
O da
Flash atarım Cen'e doğru. Ya da drone oynayacağım.
Takipteyim.
Markladım birini.
Öldü o.
Oğlum.
Spike yerleştirildi.
One more. Left var. Sağ Cen, diğeri main.
Bir düşman kaldı.
Cen, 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 Cen.
Cen,
Helal.
Nice.
Nice.
Helal çimpi. İyiydin lan.
Çok iyi oynadım oğlum. Gördün mü?
Spike'ı imha et.
Kanka şu Dodex Vandal'ı alsanıza.
Alayım.
İso, al onu. Ha, yaşa.
Olmadı. Şimdi kaçın.
Hastasını da bu arada.
Hastasına evet.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Çocuk vandalı.
Hadi buyurun lafa bak, gördün mü?
Ay, çocuk vandalı mı?
Şurada da kullanıyordu abi, niye öyle diyorsun?
Benim de çocuk vandalı var ama.
Taktiğimi kimse göremedi.
Ama şu vandalı bir bak. Vurmama ihtimali yok amına koyayım.
Çok kötü. Berbat.
Dalga geçiyorsun.
Battle Pass vandalı mıydı bu?
Evet.
Evet.
Evet. Abi. Ve benim favori skinim amına koyayım.
Oğlum animasyon yok, bir şey yok onunla ya.
Hadi.
Ama güzel abi.
Ya bana yaşlı diyorlar ya.
Bilinmeze doğru.
<laughs>
Benim ama niş seçimlerim
Bir tane var böyle.
İleriyi tarıyorum.
Öldüm.
Peki ha.
Ben main alacağım ya.
Lan açtı lan bir de. Mid var, mid kalaba.
Drone geliyor.
Öyle bir ananı sikeyim.
Short oynarlar sana.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Mid geçmiş.
Neyse.
Nerede lan peki?
2.
Wow, mate.
Main 2. B main 2.
Amına koyayım.
Girdi market. Markette jet. Marketten jet gelecek işte.
Samo.
Tuzağımı buldular.
O bir can var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geçmiş.
Evet Eren'im.
Ne yapacağız ki Eren'in amına koyayım.
En az Sova'ya 104 vurdum kanka.
İzle şimdi, izle izle. Al Twitter'a düşüyoruz.
Spike yerleştirildi.
Gördün mü hareketi? Vay arkadaşlar, Twitter'daydık ha. Başarsaydım. Nasıl vuramadım amına?
Ben anti derim buna mesela.
Kanka Allah kahretsin.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
İyiydi var ya.
İso. Kurul B'ye. Kurul B'ye. İste benden silah.
Hemen kuruluyorum seni.
Ultim var.
Siktir git sonra A'ya.
Bir saniye abi.
Kanka bir tane trap'i mid'e atsanız şuraya. Hiç sorun kalmayacak biliyor musunuz?
Şurası. Neredeler?
Abi kaya ultisi var. Bir tık geri kal istiyorsan. Ha, gelirlerse götten yemeyelim.
Atarım abi mid'e. Evet.
Smoke tutuyorum ben elimde.
B-Link. 2.
Görüş sağlıyorum.
Buraya ama.
Cypher da arkasında be arkasında. Ah.
Berk suç.
Okey.
Gördü beni.
Lan ölme.
ISO sayda atla istiyorsan ben sana.
Sayda atlayayım.
Andra falan yat bir yere.
Drone gönderiliyor.
Short'una bakacağım. Sana survive smoke vereceğim site'lara at.
Düşman.
Cypher B main vurdu beni.
Spike ortada düştü.
Mid atladı bir tane çimpi sana geliyor, duydun.
Kör oldum.
B main geçtim, öyle söyleyeyim. Yani site'e geçtim.
Önümde biri.
A main'de biri.
A'yı mı döndürdüler abi gerçekten?
Omen main'de birim var.
Omen TP aldı. B döner her an.
Dönsün de.
A main'den dönüyor çocuk. Step veriyor.
Cypher eksi 40.
Şurada koşuyor çocuk Omen.
Tamam site'deyim.
Okey ben ilk alıyorum sadece.
Sonun trap'i de var.
Aa bomba buradaymış. Desenize ben yeni ayıktım.
Aa bir
CT.
Aa City. Bizim base'de.
Dur. Vuracağım onu.
Son 30 saniye.
Bailing smoke atmış. Omen B main geliyor galiba.
Bak bak orospuya bak. Dur lan.
Sana bakacak.
Ne yapıyorsun amına koyayım.
Abi shoulder atayım.
Bir düşman kaldı.
B main plante koşuyor abi.
Tamam.
Side'a atladı. TP atacak bombaya.
Görüş sağlıyorum.
Hit atacağım.
Flash verdim suratına.
Aa şey yapıyor lan.
Son 10 saniye.
Niye iptal etti amına koyayım?
Bombayı alıp geldi ya.
Bombayı alıp geldi abi. Hı hı. Koşturuyordu o sabahtan beri, anlamadım.
İso, oğlum adamı vuracağım diyorum, vuracağım.
Teçhizat lazım.
Abi Buradaymış ya.
Allah Allah ya. Nasıl ölebilirsin ya? Hiçbir şey yapmadan piklemeyeceksin adamı.
Prim vardı ya.
Adam bizim base'de değil ki oğlum.
Şöyle bir tane kussana bana.
Buradaydı işte.
Execute'a dikkat K ultisiyle.
Evet K ultisi hala var.
Ben B'den geri çıktım o zaman main'den. CT'deyim. Cypher var yine sadece.
Up mid sova.
Bir de ok atacağım.
AP'leri var lan.
Ya smoke'tan
İleriyi tarıyorum.
Ok attım bir de.
Bir can kaldım kanka.
Buldum. Uç bakalım.
Oğlum 3 main dümdüz yürüdü kanka. Böyle Daltonlar gibi yürüdüler.
Oynadılar mı?
Yok.
Şurası.
Şu an girebilir ama her an. Önünde stack'la. Kaya böyle kaçıyor.
Mid'de var bir tane mid'de.
Yo dönmüşler.
Sami duydu hepsini de. Aynen. Nice
Ne yapıyorlar abi? Ne yapıyorlar ya?
Abi
Böyle top mid'e çıktılar abi şu an. Bekliyorlar mal gibi.
Artık gücünüz yok.
Evet.
Yedim ben ya.
Flash da geldi.
Link yok.
Sırları dök. Bunu kullanamam.
Size bomba dışı biri lane. Öldü lane.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum. Kopya aldım.
Son sayı.
Ne salak salak oyun oynuyorlar.
Tamam gel.
3 kişi main'de adam vuruyorlar.
Şurası.
Teçhizat gerek.
Evet döndüler sonra
A gireceklere dönüyorlar, B giriyorlar.
Şurası.
Göt veriyorlar. Saçma sapan el veriyorlar.
Bir de dönüp şurada jet hold diyor ya buraya yani.
Aa.
Cypher falan jet hold diyor amına koyayım.
Harbi Jet buradaydı Ferit. Şurada vurdum adamı.
Alakası yok yani çocuğun oyunla. Neyse Kaya ultisi gitti en azından ya. Yakın oldlarım.
Aldım AP'li entry'yi.
Al güzel sendeyiz.
Çekilin yolumdan.
B boş.
Bana knife attılar. Hızlı olabilir çünkü dikkat et.
Oldu.
Kanka mideye teşkilat oldu yani. Teşko var orada.
Bakın şimdi.
Bir tane daha.
Görüş sağlıyorum.
Sağda duydum.
Lol.
Oo dönmüşler. Tamam. Helal sana.
Top mid sola.
Helal.
Top mid biri. Diğeri de B-Link.
Ya dedim. 2 2 2 top mid. A yürüyorlar.
Koştular.
Ne alaka amına koyayım ya.
Drone
Drone atıyor Sova.
Eren geliyor. Onları izle.
Senim Sami.
Bir düşman kaldı.
Nice lan. One more.
Spike A'da düştü.
Nice GG.
GG.
Ez yıldız.
Savunucular kazandı.
Av tamamdır.
Terbiyemizi bozmuyor.
Yani çok kötüydüler ya. Kaç el verdik bilmiyorum ama yani 3 el falan vermemiz lazımdı.
Evet, adamlar boktu bu arada.
Ağla mı?
Allah. Türk mü lan bunlar?
Değillerdi ya.
Değil gibiler de. <clears throat>
Kodum. Sıraya bir daha bizi.
Go mane.
GG ne demek? Good game. Good games.
Yanıma.